Şimdi o, o taraf böyle üçüncü.
Tuğrul abi, çalışmalar hakkında bilgi verebilir misin bana?
Adamlar işte iki haftadan beri çalışıyor. Fevkalade de başarılar. İşçiler tamamen bilinçli olarak çalışıyorlar. Ben çalışmadan memnunum. Böyle giderse, Allah izin verirse Ramazan bayramına duvar olarak bitireceklerini söylüyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Elbette sebep olanlardan daha çok razı olsun. Allah razı olsun.
Peki e, inşaat ne zaman biter? Kaç yıl?
Normal olarak on ay.
Evet.
Ee, ama böyle giderse on ay kalacağını sanmıyorum.
Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, hoş geldiniz.
Gerçekten şu anda Anamur'a ne olursa olsun e, bedeli olmaz bunun, bir hizmet veriyorsunuz.
Allah razı olsun.
E, neler söyleyeceksiniz? Huzurevimiz e, ne zaman bitecek?
Hayırlısıyla başladık. Ee, başladık bir kırk beş gün oldu. İnşallah sekizinci ayda kaba olarak şey e, belli bir aşamaya gelir ama onuncu ayda inşallah hizmete açarız.
Evet. Ne zaman açılacak abi? Bir tarih aşağı yukarı.
onuncu ayda. onuncu ayın sonunda hizmete açılır.
Evet.